Beyazıt'ta şehit düşen silkinip kalktı kabrinden ve elinde bir güneş gibi taşıyıp yarasını yıktı Şahmaran'ın mağarasını. Daha gün o gün değil, derlenip dürülmesin bayraklar. Duyduğunuz çakalların ulumasıdır, dinleyin. Safları sıklaştırın çocuklar. Bu kavga faşizme karşı, bu kavga hürriyet kavgasıdır. Bugün yine hep birlikte her şeyin başladığı yerdeyiz. Bugün yine hep birlikte birilerinin planına, tertibine karşı, birilerinin kurduğu kumpas planlarına karşı artık Ekrem bitti, CHP bitti hesaplarına karşı her şeyin başladığı yerdeyiz. Saraçhane'deyiz. Saraçhane'deyiz. Adaletin ve demokrasinin 100. kara gününde 19 Mart darbesinin 104. Ekrem Başkanımızın tutsaklığının 100. gününde, bu 100 karası günde hep birlikte milletin evindeyiz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.